Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar sizlerle beraber yeni gelen karakter Buzz'ı alacağız ve şuradan da göstereyim. yetmişinci sırada doğuştan kötü Buzz'ı ilk defa galiba ben alacağım. Sabah çok kötü fail bir yayın yaptım ve gerçekten moralim aşırı derecede bozuk arkadaşlar. Sebebi de şu ki ben tablete Elgato'yu, onu bunu her şeye aldım ve gece üçte dörtte bütün her şeyi kurdum ve ayarları yaptım. Deneme yayını açtım hatta yarım saat falan Nona Live'da. beş beş buçuk gibi uyudum. Sabah dokuzda da kalktım ki erkenden kendime geleyim. Yemek yemeden bekledim bekledim. Saat on birde gireceğim. Yayın fail oldu. O kadar çok sıkıntı yaşadım ki yayın rezaletti. Sildim yayını ve ben de bugünü telafi etmek için böyle bir video atayım dedim. Arkadaşlar vallahi moralim çok bozuk ama siz böyle bir elli bin like'ın üstüne geçerseniz gerçekten de çok mutlu olurum. En azından bir motive olaraktan bir like atın, bir de sonuna kadar izleyin çünkü sörfçü Carl'ı alacağız, deneyeceğiz. Buzz'ı alacağız, deneyeceğiz ve burada diğer skinliği de alacağız, hemen hızlı bir şekilde deneyeceğiz. Ve geliyorum buradan iki yüz kırk dokuz elmas vererek on kademe açıyorum çünkü bu çok önemli. Hızlı bir şekilde o zaman ben buradan sörfçü Carl'ı alayım ya. Sörfçü Carl'ı hızlı bir şekilde deneyelim. Sörfçü Carl çünkü çok güzel bir skin. Oha! Gelişine bak. Abi mükemmel bir skin açıkçası. Nasıl bu kadar mükemmel bir skin'i bedava gibi bir şey aslında, çok da pahalı değil. Zaten Brawl Pass iki sezonda bir bedava geliyor. Yani altta verdiği elmaslardan bahsediyorum. Sörfçü Carl'ımızı hızlı bir şekilde alıyoruz abi. Mükemmel skin. Hızlı bir şekilde bunu bin kupa üstünde deneyelim. Bu arada arkadaşlar iki milyon yüz seksen bin abone olduk. iki milyon iki yüze az kaldı. Diss şarkısı muhtemelen iki milyon iki yüzde gelir. Şu an çünkü bugün diss şarkısı kayıtlarına gideceğim. Evet, hızlı bir şekilde arkadaşlar buradan. Abi kostüme bak. Çok iyi kostüm değil mi? Tabi buradan birisi gelebilir diye ben şurayı şöyle şöyle kaç kaç. Abi. Abi ne kadar saçma ya. Orayı kontrol ettim ben. Eksi on iki yedim. Hayır. Ya lanet olsun. Lanet lanet lanet. <laughs> Ya ama saçmalığın daniskası. Oyunu atıyorum, o beni fırlattı ya. Vallahi sörfçü Carl'ı adam akıllı deneyemedik baba. Sinirim bozuldu arkadaşlar. Tamam, çok güzel bir skin. Çok güzel bir skin de. Ya daha puan verecektim skin'e ya. Atışları falan gördük ama. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bin kupanın üstünde işte birden böyle bir şey olabiliyor. Ya aslında oyun takıldı orada böyle küçük bir. Takılmasa bence yine sıkıntı yoktu. Bu arada bayağı bir geç alıyorum bu buzz'ı. Normalde ben bunu bugün bin iki yüz elli kupa yapacaktım. Fakat fail olaylar peşimi bırakmadı. Ve buradan geliyorum hızlı bir şekilde o buzz'ı alıyorum abi. Çünkü bu buzz gerçekten Benim için çok önemliydi ama bugün maalesef alamıyoruz. Sebebi de biliyorsunuz saçma sapan bir sebep. Hızlı bir şekilde Buzz'ı maxlayacağım. Buzz'ı zaten çok kolay bir şekilde maxlayıp şeylerini deneyeceğiz. Mega kutumu açtım buradan. Hızlı bir şekilde maxlayalım abi bunu. Aa, rozet paketi. Ne geliyor rozet paketinden? Yani çok güzel rozetler gelmedi ama olsun, idare eder. Şuradan yüzlük var, bunu Buzz'a basalım. Böyle ben hızlı bir şekilde ilerleyeceğim arkadaşlar yetmişe. Çünkü ilerleyen yerlerde beş yüzlük yıldız güçleri, şey, yıldız puanları var. Onları kullanırım direkt. Mega kutuyu harcamayalım. Hızlı bir şekilde buradan ilerledim abi. Buzz'ı deneyeceğim arkadaşlar. Fakat ilk öncelikle birazcık seviye kasayım ona istiyorum. Aslında şöyle yapalım. Buzz'ı hızlı bir şekilde bu seviyesinde deneyelim. Sonra da o diğer büyüyü alınca e, onu deneriz. Birazcık seviyesini yükseltelim ama yine de biraz güçlü olalım abi. Bence öyle yaparsak daha eğlenceli olur. Hemen seç dedim, Fırtınalı Çayır'da bir girelim. Bir sonraki maçta o e, diğer kostümü alalım hızlı bir şekilde, onu deneyelim arkadaşlar. Fakat şu an oyuna nedense heh girdi şükür. Vallahi bir de öyle bug'a girse sinirlenirdim. Bugün yüz tane zaten sıkıntılı olay başıma geldi. Yani sıfır kupada adamlar o kadar da pro değildir herhalde. Aksesuarımız yok değil mi? Şunu bir öldürelim hemen ya. Gel la. Gel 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 gel. Kaçtı benden hemen. Abi bir ultiyi doldurayım da bir deneyeyim ultiyi. Şöyle hemen. Lan ne yaptım la ben? Ben ne yaptım ya? Ne yaptım oğlum? Tamam, sakin sakin abi. Sakin. Şöyle dondu değil mi? Ha, çok iyi. Karakter muazzam lan. Karakter çok iyi abi de. Bir de bunun şeyini deneyeceğiz. Gel lan buraya. Aslan. Nerede orada? Başkası var mı lan? Gelin aklınızı alayım baba. Aa, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şöyle bir donduralım ve hızlı bir şekilde öldürelim abi. Karakter çok güzel gözüküyor açıkçası. Bayağı hoşuma gitti fakat keşke bugün yayın fail olmasaydı da akşama kadar bin iki yüz elli kupa yapsaydık ama maalesef aksilikler peşimi bırakmıyor oğlum ya. Benim yüzüm ne zaman gülecek gerçekten çok merak ediyorum. Neyse, bir sıkıntı olmadan <laughs> hızlı bir şekilde şu videoyu bitirelim çünkü yine bir sıkıntı olacak diye korkuyorum ya. Artık normal yaşayamıyorum insan gibi. Sürekli bir yerden sanki bir şey olacakmış gibi hissediyorum. Şu Buzz'ı maxlayalım bir hızlı bir şekilde. Abicim niye bu kadar bekliyorsun? Alt tarafı yıldız puanı aldım. Alt tarafı. Amına açıl. Sikeceğim. Abicim derdin ne? Lan internet mi çekmiyor? Nedir bu? Ve buradan ilerliyorum arkadaşlar. Artık maxlanacak mı bu karakter bilmiyorum. Ne kadar kaldı maxlanmasına. Hızlı bir şekilde buraya geldim. Şu beş yüzlüğü de verelim, artık kesin bir şekilde maxlandı diye düşünüyorum. Aynen. Şu an Buzz'ımız maxlandı. Hızlı bir şekilde onu maxlayıp bir de yıldız gücünü falan çıkartalım arkadaşlar. Tamamdır. Şu an dokuz seviye oldu ve hızlı bir şekilde bir sürü mega kutumuz var. Bunları açalım ve çıkartmaya çalışalım. Normalde ben bunu asla almazdım yetmiş kademeye kadar çıkıp ama evet, bu arada aksesuarımız çıktı.
Bugün öyle iğrenç bir yayın yapıldı ki ve kanalım çök, çöktü diye korktum yani arkadaşlar, kusura bakmayın. Çünkü öyle bir yayın kanalın anasını aldı. Evet, en azından şöyle güzel iki tane hızlıca çıkarttık. En azından bizi bunlarla uğraştırmadı. Ve arkadaşlar max bir şekilde bir de doğuştan kötü buzz'ı alaraktan deneyeceğiz max buzz'ımızı. Doğuştan kötü buzz'ımı aldım ve gelişine kurban. Yaradana kurban, yaradana. Arkadaşlar sabırlı olmaya çalışıyorum artık hayattaki bu engebelerle. Ve gelelim buradan hem max hem de doğuştan kötü buzz'ımızı fırtınalı çayırda oynayalım bakalım nasıl bir skinmiş, onu da hemen görüp puanlayalım. Bu maç zaten rahat win alırız da bir skin'i bir inceleyelim. Gerçekten o kadar elmas verdiğimi değdi mi? Bence değmemiştir. Gerçekten değmemiştir. Normalde asla almazdım. Şu ana kadar da hiç ilk baştan almadım. Skin ama fena değil. Ama o kadar da elmas verilecek bir skin olduğunu sanmıyorum arkadaşlar. Çünkü çok pahalı ya. Ben hayatta vermezdim o kadar paraya. Ama arkadaşlar dediğim gibi video konusu yapamadım. Çünkü yayına giremedim adam akıllı. Koton'dan mesaj geliyor maşallah. Telefonum zaten kerane telefonu oldu. yüz doksan liralık şey çekiyorum, akmak beni arıyor. Şu kadar ya her aramada da doğrulama olur mu ya? Onu kapattırmam lazım. İşte ben bunlara bile üşeniyorum. Gel abicim, skin'e bu, bu skin'e o kadar da güzel skin değil ya. Ben beğenmedim bu skin'i. Cidden boşuna para <laughs> verdik. En azından video izlensin de keyfim yerine gelsin ya. Bugün çok üzgünüm ya. Cidden çok üzgünüm. Evet, o aksesuarımız da güzel bir aksesuarmış hacı. Şunu bir öldürelim hemen. Sonra şunu hemen gidelim bir keselim. Aynen. Aynen. Yani umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Vallahi sinirim asabım bugün yerlerde. Şu videomu izlemeyi izleyin. Bunu izlemesini izleyin. Allah'a emanet, çünkü mukayyet daha iyi videolar inşallah gelir bir ara.